Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. Şeytan her an yanımızda. Allahu Teala nasıl ki bize şah damarımızdan, kendimizden bile daha yakınken şeytan da civarımızda dolaşmaktadır. Ve öyle ki Allahu Teala'nın insana bahşettiği bir nimet üzerine Nebi de olsa bir şaşkınlığa düşebiliyor. İnanamıyor. Öyle ki Allahu Teala İbrahim Nebi'ye bir evlat bahşettiğinde ve bu müjdeyi kendisine iletmek üzere melek rasuller gönderdiğinde şaştı, şaşırmıştı. Oysa Allahu Teala'dan asla ümidi kesmemek gerekiyor. Bunu anlıyoruz. Ganitin, yani ümit kesenler, ümitsiz olanlar. Şeytan zaten böyle bir insan tipi ister. En ufak bir hatada Allah'ın gözünden düştüğünüzü size sürekli fısıldar. Ne yapsanız Allah sizi affetmez der. Ve böylece insanı kötülüğün Everest'ine çıkarmak ister. Sürekli tırmanış ama kötülük üzere. Allahu Teala sürekli Kur'an'da Gafurur Rahim, çok affedici, çok merhametli. Ne kadar günahınız olursa olsun ölmeden evvel pişman olun ve kendinizi ahlak üzere, fıtratınız üzere olan doğru yola sevk edin ki affedilesiniz diyor Allahu Teala. Ve asla kanetinden olmayacağız. İbrahim Nebi de zaten bunu anladığı için ümitsize düşenler ancak inanmayanlardır, Allah'a güvenmeyenlerdir demiştir. Hicr suresi okumalarına yetmiş sekizinci e, kaçıncı ayetten doksan dokuz olması lazım. Bakalım. Evet, yetmiş sekizinci ayetten devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kâne ashabul eyketi le zalimin. Ve Eyke ahalisi de yanlış yaptılar. Ne yapmışlar yanlış olarak? Bakalım buradan şimdi. Ashab-ı Eyke Şuayb Rasul'ün kavmiydi. Bunu da araştırabilirsiniz.
Fentekamna minhum. İntikam aldık onlardan. Ve innehuma, onların ikisi de elbette lebi imâmin mübin. Yani ikisi de önde duran iki tane gerçektir. Bu Lut ve Eyke kavimleri. İmam-ı Mübin. Yani apaçık bir e, görseldir ikisi de. Onların izleri hala vardır. Arayıp bulabilirsiniz. Geçmişte. Hep kafamız bu geçmişe takılıyor. Görüyorsunuz değil mi? İmam-ı Mübin, yani ikisi de imam ne demektir? Dikkat çeken şey demektir. Önde duran. Yani beş parmağın beşi de farklıdır. Mesela şu parmaklardan bir tanesini ortada bıraksam ve dört tanesi de kapatsam dikkat çeken parmak imam oluyor. Onun gibi bir şey. Burada şimdi e, apaçık gösterge kıldık diyor Lut ve Eyke kavmini. Arkalarında iz bıraktık ve şimdi de miladi olarak yirmi birinci yüzyılda yaşadığımız bu zamanda Ashab-ı Eyke'nin özelliği neydi? Tartıda hilekarlık. Lut ashabının özelliği ise cinsiyet eşitliği, eşcinsellik. Bunların ikisi de hala ayakta ve duruyorlar. Ekonomide, ticarette, gramajda oynamalar, tartıda düşüklükler. Bakıyorsunuz beş litre yağ kırk beş liraydı bundan aylar önce. Şu anda dört litre yağ kırk beş lira bakın, değil mi? beş litre yağ şimdi seksen lira oldu ihtimal, bilmiyorum. Yani gramajı düşürüyorlar. Zannediyorsunuz ki lan gene beş litre yağ alıyorum. Halbuki alıyorsun dört litre yağ. Hep bunlar oynamalar. Medyen kavminin özelliği buydu. İstedikleri gibi ticarette oynuyorlardı. İnsanların parasının değerini düşürüyorlar ve istedikleri gibi onların paralarını yiyorlardı. Bugün aynı kafa, kapitalist mantık devam ediyor.
Ve Lut kavmine de dememize gerek yok. Sözleşmeler yapıyorlar. Yok şöyle, yok böyle. Aynı kafa, aynı tas, aynı hamam. Bu ayetten bunu anlıyoruz. Yani şimdi arkeolojik olarak Sodom Gomorra'ya gitsek ne anlayacağız yani? Ne kazacaksın da göreceksin. Ama şunu anlayabilirsin. Lut kavminin özellikleri şu andaki toplumda devam ediyor. Görebiliriz. Eyke kavminin de ticaret ve iktisattaki usulsüzlükleri aynen bugün de devam ediyor. Evet. Devam edelim şimdi. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْهِجْرِ الْمُرْسَلِينَ. Ashab-ı Hicr'de gönderilenleri reddetti. Bu Hicr ise Hicr e, araştırmalara göre Salih Resul'ün gönderildiği şehirdir. Semud kavminin yaşadığı şehir. Medyen nasıl Eyke'de ise onlar da Hicr'de. Ve ateynahum ayatina. Onlara verdik biz işaretlerimizi. Fekanu anha muridin. Ancak onlar onları görüp de farkına varamadılar. Yüz çevirdiler. Ve kanu yenhitune minel cibali buyuten aminin. Dağlardan taşlar topluyorlar, evler yapıyorlardı. Bakın bugün dağları oyuyorlardı diyor. Bugün birçok yerde tabiatına uygun coğrafi yerlerde işte kalkerli taşlarda oyma evler görebilirsiniz. Antalya'da işte bir takım e, şehirlerde var bu. Sümele Manastırı, yani bakıyorsunuz böyle yapıyorlar yani. Oyuyorlar. Emin evler yani. Kimse bize çıkamaz, erişemez. Rahat rahat orada otururuz, kalkarız anlamında evler yapıyorlardı. Ürdün'de bugün Ramses miydi? Öyle bir yer var. Bakın Hicr oraya yakın bir yer. Fe ehazet humus sayhatu. Ancak her ne yaparsa yapsınlar onları bir sayha, yani bir ses, öyle bir ses ki kulağın zarını patlatan, dizin bağlarını çözen, musbihin, sabahleyin onları o sayha ses alıp gitti. Fema e'ne anhum ma kanu yeksibun. O dünyada yapıp ettikleri şeyler onlara hiçbir fayda vermedi. O evler, hiçbir şey.
Ve mâ halakna semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ. Biz yaratmadık gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri. İlla bil hakkı, sadece gerçek olarak, oyun olsun diye gökleri, yeryüzünü ve ikisindekileri yaratmadık. Hepsi gerçektir. Sanal değildir. Ve inne saate, o saat var ya o saat, atiyetun, mutlaka gelecektir. Fesfehis sefhal cemilin. Artık ısfah eyle, safı cemille. Safı cemil. Yani güzel muamelede bulun. Rahat ol. Gözün gönlün rahat olsun. Rahat rahat. Öyle rahat ol ki bakın, geleceği gören insan rahat olur. Yağmurun yağmasıyla sel felaketine, dumanın çiseyle sis oluşturmasına üzülmez. Çünkü gökten güneş vuruyor, o sis araya girmiş, perdelemiştir. O güneşi görüyor yani. Biliyor ki şu anda hava durumu bozuk, sis var, yağmur var, yerler çamur. İnsan üşüyor. Ama biliyor ki bu sisin üstünde güneş var. İşte o sis ve yağmur şu andaki içinde bulunduğumuz dünya. İnsanlara kızma. O şeytanın dürtmesiyle onları sana salmasına da üzülme. Sabret, saf-ı cemille, muameleni güzel yap. Aklını tabii ki şimdi o dalgaya sen de uyarsan, düşünmeden hareket edersen, sen de o tuzağın içine düşersin. Düşmemek için sürekli bir düşünce halinde. Kırk düşün, bir adım at demişler. Öyle yapacağız. İnne rabbeke huvel hallakul alim. O Rabbin var ya Rabbin, hallaku alimdir. Tek yaratandır. Yokken var kılandır. Evet, herkese yaratılışı icabıyla halk, hulku, huyu veren, ahlakı verendir. Evet. İlim özelliğiyle de bu yarattığı şeylerin hepsini bilendir. İdare edendir. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Andolsun biz sana verdik. Burada keselim inşallah. Sadakallahul azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.